Arar gözlerim. Gayanın ardında güller arama. Bulamazsın gönül, yâri bulaman. Merhem oldum dersin derin yarama. Söz verme, sevdiğim, sözde duramam. Herkes söz verir de sözde duramaz. Aşkın gözü kördür, derman bulamaz. Sevdalanma o güzele, çare olmaz. Uykular bölünür, uykular bölünür, arar gözlerim, arar gözlerim. Akşam sabah seni görsem sanırım, uzaklarda olsan da kokun alırım. Sen çağırma, ben peşinden gelirim. Seni köşelerde arar gözlerim, arar gözlerim. Sesin kulağımda, adın dilimde. Gözlerim ufukta, resmin elimde. Derin yara açar gönül telimde. Seni yaylalarda arar gözlerim. Dikenin batsa da gönlüm kanasa, bu kara sevdadan eser kalmasa, gözlerime bakıp gönlüm almasa, seni sevdalarda, seni sevdalarda arar gözlerim. Seni sevdalarda arar gözlerim. Şiir Ahmet Şimşek. Yorum Müzeyyen Keskin.